Neyi kanka? Neyi çözmüşler?
Nigma, Nigma görevi abi.
Enes Batur nasıl filozof oldu mu?
<laughs> Filozof oldu.
Bu mu?
Garip karşılanan
Bakayım yorum atmış mı? Ne yazmış?
görseller paylaşan, anladığım kadarıyla şu
Dur dört dakikaymış. Böyle videoların hastasıyız. dört dakika olsun bizim olsun.
an çokça kitap okuyan, Türk'ü büyük yazan ama artık Türkçeden daha çok İngilizce kullanan, agresif eleştiriler yapan Enes'i anlamaya ve anladığım kadarıyla da anlatmaya çalışacağım.
Kral siktir git vallahi bir şey.
Burada başladı her şey ha.
Ya bir siktir git.
Her şey burada başladı baba.
Ya. Oğlum hadi.
Hadi gelin bir düşünelim. YouTube Türkiye'nin bir numaralı kanalısın.
En iyi YouTuber, Instagrammer Enes Batur.
Azim çalışma mutluluk.
Enes Batur.
Evet, hala bir numarasın. İki yıldır video atmıyorsun. Ruhi Çenet ve Orkun başarılı işler yapmaya devam ediyor ama hala seni geçemiyor. İstediğin arabayı alabiliyorsun, istediğin evde kalabiliyorsun. Canın mı sıkıldı? İstediğin yere gidebiliyorsun. İstediğini giyiyor, istediğini yiyip içebiliyorsun.
Eray da yapıyor bunları. Yapamıyor bu gece
Ama mutsuzsun. Enes'i anlamak için araştırmaya koyuldum. İlk önce klasik depresyon belirtilerine ve gözlemlerine baktım.
Bakalım.
Depresyon halinde olduğunu düşünüyordum, hala düşünüyorum ama bu kadar da basit olmamalıydı. Bu kadar karakter değişimi, kabuğuna çekilme ve şu anda kabuğundan yavaşça çıkarken tedirgin ve agresif olmasının başka sebepleri de olmalıydı. Ben böyle araştırma yapmaya devam ederken bir isimle karşılaştım. Bu kişiyi Enes'in şu anki durumuna gerçekten çok yakın hissettim. Bu kişi Jim Carrey'di.
Hadi buyur.
Bilmeyenler için Jim Carrey çokça ödül kazanan, maddi kaygısı olmayan, neredeyse çoğu kişinin tanıdığı ve göz önünde olan başarılı bir aktör. Daha önceden depresyonla mücadele ettiğini bir yerlerde okumuştum. O yüzden biraz daha derine inmeye karar verdim. Bir makale bana doğru yolda olduğumu biraz daha inandırdı. Makalede tam olarak şu yazıyordu.
Ama Jim Carrey'nin bazı e, olaylar da yaşadı. O ta sadece bunlardan dolayı değildi değil mi?
Kendi hayatında psikolojik olayları da vardı.
Evet onun ya tabii Enes'in iç dünyasını o kadar bilemeyiz de.
Enes'in vardır belki de.
Aynen.
Jim çocukluğundan beri duygusal sorunlar yaşıyordu. Komedi ve oyunculuk Jim için gerçeklerden kaçış yoluydu. Tıpkı Enes gibi değil mi? Enes de küçük yaşlarda yaşadığı akran zorbalıklarından ve yalnızlıktan YouTube kanalı açarak kendine kaçış yolu oluşturmuştu.
Ben de video çekmeliyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir kedi kurtarma operasyonu yapacağız.
Buradan sonra hemen Jim Carrey'nin röportajlarını izlemeye ve söylediklerini dinlemeye başladım. Genelde içsel bir boşluk ve anlam arayışı içinde olduğunu belirtiyordu. Cümleleri hep nihilist düşünceler taşıyordu.
I understood suddenly how thought was just an illusory thing.
Hadi buyur. Aynısı Enes Batur da böyle konuşuyor.
Thought is responsible for, if not all, most of the suffering we experience.
Nihilizmi bilmeyenler için nihilizm kısaca yaşamın ve evrenin hiçbir anlamı olmadığını savunan felsefi bir görüştür.
Bence de bence de.
Nihilistler her şeyin anlamsız olduğunu, değerlerin, ahlakın ve inançların insan yapımı yani temelsiz olduğunu ileri sürerler. Bu düşünceler bireylerde varoluşsal kriz ve yalnızlık yaratır. Buradan sonra hemen Enes'in konuşmalarını dinlemeliydim.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Oğlum bu chat yok lan amına koyayım. Chat yok lan aslında.
Ha. Oğlum bir şey söyleyeceğim chat. Şakasız çok kötü bir şey ama ha böyle bir psikolojide olmak. Bak eğer böyle bir şeyse harbiden.
Enes'i araştırırken yapay
Yaşamın değeri olmuyor ki bunda.
Oğlum insanın kendi haya yani insanın ayakta tutan şeylerden birisi zaten bir şeye inanmak, bir şeye bağlanmak. Bunu adam kaybediyor lan. Çok kötü bir şey amına koyayım.
zekayla yaptırdığı görsellerle
Oğlum yok yok chat yok.
Şu an böyle bakınca çok kötü oldum lan anlık.
karşılaştım. Mesajlar içerdiği belliydi ama bu kısmı videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Hemen Enes'in son konuşmalarını açtım.
Ya rahatım ya. Sen nasıl?
İyi hissediyor musun? Mutlu musun ya?
Sen ne yapıyorsun diyorum. Şimdi on üzerinden kaç mesela?
Ben çok mutluyum bu arada. on.
Harbi mi?
Yemin ediyorum on.
Ya tabii sana...
Çünkü niye biliyor musun? sekiz olmasının ya da altı olmasının bir faydasını görmedim. O zaman on ama.
Hayır, sabah kalktığında ne yapacağını biliyor musun?
Ben bilmiyorum mesela.
Bilmesem de on ya. Bilmemiz mi gerekir?
Evet.
Bir anlam arayışında olduğu cümlelerinden çok da belliydi ama bir cümlesi nihilist düşünceler içinde olduğunu biraz kanıtlar gibiydi.
Gibi geliyor yani. Bundan on yıl sonra konuşulduğunda bir şey katmamış olacaksın kimseye.
Enes yaşamak için bir motivasyon arıyordu. Çünkü işte tam bu aşamada nihilistler kendilerine bir anlam bulmaya çalışır. Çünkü insanın en büyük arzusu ve en güçlü duygusu aidiyettir. Hiçbir kimseye, hiçbir topluluğa ait olamayan, kendisini anlayan birini bulamayan kişi yaşamak için de gerekli motivasyonu bulamaz. Jim mesela kendisini evrenin parçası olduğunu düşünerek kurtarmaya çalıştı.
Was lucky to get the part, but I don't think of that as me anymore. I used to be a guy who was experiencing the world, and now I feel like the world and the universe experiencing a guy.
Enes'in paylaştığı görsellerin de benzer motifler içerdiğini görüyorsunuz. Görsellerde hep bir sakinlik, hep bir anlam arayışı ve evrene göndermeler var. Sanırım bulmuştum. Enes hiçliğin içinde kaybolmuş ve ağır bir depresyon yaşıyordu.
Baba altın çocuk ne yapıyor orada ya?
Ee, ne oldu şimdi? Enes'i tanımıyordum, o da beni tanımıyordu. Ya da sen ne beni tanıyorsun ne de Enes'i. Peki ben bu videoyu neden yaptım? Ya da sen niye izledin ki bu videoyu? Hiçliğin içinde kaybolan sadece Enes olmayabilir. Belki de sıradaki sensin.
Hayır.
Kanka delirmeyek ya. Oğlum bu chat yok kanka aslında amına koyayım.
Hayır. Hayır. Olmaz. Psikolojimiz iyi olması lazım. Olmaz.
Oğlum bak iki gün önce de Enes Batur senin chatine yazmış. Sıra sana gelirse Eray ne yapacaksın? Şimdi dedi sıradaki sensin.
Az siktir.
Kanka bir şey diyor.
Amına koyayım.
Harbi yazdın mı öyle bir şey?
E, Eray bir dakika.
Yazmış, harbi yazmış.
Eray.
Nasıl bakacağım ben ona?
Enes Batur Real ismi. Slash user Enes Batur Real yazacak. Enes Batur Real değil ama tek R.
Ene-
O gerçek Enes Batur mu lan?
Enes Batur
Evet.
Real yazdığı için mi?
Yo bir Ebo'nun chatine falan da
Eray, Enes Batur tahtını sana veriyor.
Kanka yarrağı yedik bana da diyor.
yazıyordu bir ara. Don't stalk me again falan filan demiş.
Oğlum bana bir dakika bana, bana da
Enes.
dur.
Yapma.
Yapma. Yapma.
O, o emotlar kimin emotu? Üstüne gel bakayım.
E, Kazma Swagi'nin. Diğerlerini bilmiyorum.
Büyük harflerle mi lan?
Burada ne dedin ya? Burada ne dedin amına koyayım ya?
<laughs>
Konseyi sormuş.
Eray maskülen nasıl olunur? Eray TikTok. Kanka bu adam beni büyük ihtimalle işine çekmeye çalışıyor ya.
Ya yarrağı yedin mi sen şimdi?
Girdin ki.
Oğlum Enes de benim bayağı izliyormuş. <laughs> Baksanıza amına koyayım bu ne? Adam full buradaymış ya.
Ana, Lan bana şey almış. Lan order. Your new order is you should take you break my be.
Şimdi inandın mı gerçek Enes Batur olduğuna?
Oğlum gerçek Enes, Enes lan ben daşak geçiyordum bu Enes'e lan sen niye beni kandırıyorsun diyordum.
Kanka ben işaretlendim mi şu an?
Eray ne demiş bana?
Oğlum ben de gerçek Enes Batur olduğunu bilmiyordum ki. Ben şu an Mert'ten öğrendim mesela.
Oğlum ben de Mert'ten öğrendim.
Yazıyordu. Ben de oradan biliyorum.
Bu adam genç yaşta her şeyi yaptı ya, her şeyi başardı ya. Ondan mı böyle oldu la acaba?
Abi psikoloji bilemeyiz adam ne yaşadığını iç dünyası Belki ondandır.
Ya işte diyorum ya. ya bir hedefi yok, her şeyi yaptı.
Ama-
Dünyayı gezdi, en başarıları aldı, bütün yetenekleri aldı. Şey Yani-
Ben Enes'le bir ara konuştum. Enes de var öyle bir şeyler biraz. Şey diyor.
yüzde yüz adam ya.
Ne yapayım daha diyor amına koyayım adam. Ben dedim ki mister Beast dedim. Belamı sikti pezevenk. mister Beast duyunca aklı gidiyor pezevengin. Neyse arkadaşlar ben de konuyla alakalı şöyle bir video